5. PİKTECH Fuarı'nda şimdi de organizasyonu üstlenen Termin Fuarcılığın Yönetim Kurulu Başkan ve Başkan Yardımcıları Serhat Bey ve Derya Hanım'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her geçen yıl kendisini geliştiren, yenileyen bir fuar. Dekorlar anlamında, düzen anlamında ve katılımcı sayısı anlamında. Belki katılan ülkeler anlamında da bu yıl itibariyle uluslararası bir boyuta da dönüştü.
Yabancı katılımı sayesinde, evet.
Nasıl gördünüz, nasıl değerlendirdiniz? Beklentileriniz ne noktadaydı? Hedeflere ulaşabildik mi? Öncelikle.
Şu an şöyle söyleyeyim, zaten tekstilin durumunu herkes malum biliyor. Biz bu zaman zarfında yine bir fuarımızı yapmaya karar verdik. Sağ olsun bizim 5 yıldan beri bizi destekleyen firmalarımız zaten mevcutlar. Onun haricinde yurt dışından da katılımcı firmalarımız geldi. Sektör kötü. Şu an pamuk fiyatına iplik satıyorlar. O halde dünya ekonomisi bozuk. Biz de bu fuarı bu sayede yaptık.
Şimdi ziyaretçi sayıları düşük olabilir ama nicelik nitelik olarak da belki düşünmek lazım.
Biz ihtisas fuarı yapıyoruz. Herhangi bir şey.
Şöyle bir baktığımızda firmalardan görüş aldığımızda da onların aslında bir hayli mutlu olduğunu da gördük.
Biz ihtisas fuarı yapıyoruz. Halka açık bir fuar yapmıyoruz. Burada biz yani içeriye A, B firmasını sokmuyoruz zaten. Business kart olan firmalar gelip katılım, ziyaretçi olarak geliyor. Zaten gelen hep üst düzey ya üretim müdürü ve fabrika müdürü geliyor ve buradan iplik siparişini veriyor. Kumaşına bakıyor. Diğer türlü başka şey, boyamasını yaptırıyor.
Boyamasını yaptırıyor.
Öyle firmalar. Yani biz burada halka açık bir fuar ihtisas fuarı yapıyoruz.
Tabii siz katılımcı firmalarımızı gezdiniz, röportaj yaptınız. İçerinin nabzını siz daha iyi tutmuş oldunuz.
Evet, gayet yüzler gülüyor gibi gördüm ben.
Evet, ben de şimdi röportajdan sonra firmalarımı ziyaret edeceğim. Güzel şeyler duyuyorum. Hani ofisimde çünkü bir yandan bazı şeylerimi takip etmek zorundayım. Pazarlamada şov yaptım diyen firmalarımı duydum, mutlu oldum. Şöyle Ümit Bey, ben konuşmamda da dün açılış konuşmamda da belirtmiştim, şimdi de belirtmek istiyorum. Biz şu anda uluslararası bir fuar niteliğine çıkıyoruz. Çok daha da iyi olacağını ümit ediyorum. Yapmış olduğumuz yurt dışından gelen katılımcı firmalarımız sayesinde biz Denizli'de bir ilki başardık. Denizli değil, hatta Ege diyorum ben. Ege'de bir tekstil fuarında bu kadar sayıda bir yurt dışı katılımcı firmasıyla
Özellikle de Çinliler. Yani
Çinliler.
evet, bir ilki başarmış olduk.
tekstilde rekabet ettiğimiz aslında bir ülkeden değil mi?
Bunun gururunu yaşıyoruz. Evet.
Stand açan çok sayıda Çinli şirket var.
Bunun, evet siz de hak verirsiniz ki bunun gururunu yaşıyoruz. Sağ olsunlar Sayın Uğur Başkan da doğru yolda olduğumuzu, daha da büyüyeceğini, aynı şekilde istikrarla devam etmemiz gerektiğini söyleyerek bizi güçlendiriyor tabii bu sözleriyle de.
Denizli protokolü de dün açılışta sizi yalnız bırakmadı.
Hiç,
Zaten desteklerini bizi bırakmadılar.
Evet.
evet,
Ticaret Odası'ndan, Sanayi Odası'na, Denizli
Sanayi Odası'na, belediye var.
Deniz'den, sivil toplum,
İhracatçılar Birliği'ne hepsi STK'ların hepsi.
Buldan Belediyesi, Babadağ Belediyesi, Merkez Efendi Belediyesi'ndeki bütün protokolümüz geldi.
Basya, büyükşehir, evet.
Tabii onların da etkisiyle beraber bizim ziyaretçi sayımız önemli. Bizim ziyaretçi sayımız dediğim gibi çok yüksek bir ziyaretçi beklediğimiz yok zaten. Firmalar da bunu söylüyor. Yeter ki bize nitelikli firmalar gelsin.
Önemli olan ticaret hacminin yüksek olduğunu duyuyoruz. Tabii bunu duydukça bizim de amacımıza, hedefimize ulaştığımızı gösteriyor bunlar da tabii.
Denizli aslında fuarcılık anlamında, fuar düzenleme anlamında zor bir şehir.
Zor.
Buna rağmen siz 5 yıldır bu macerayı sürdürüyorsunuz, bu mücadeleyi sürdürüyorsunuz.
Mücadele ediyoruz. Evet.
Önümüzdeki yıllarda da devam edecek.
Muhakkak.
Termin fuarcılık
Muhakkak devam edecek.
Muhakkak.
Bir emeğimiz var.
ajandasında PİKTECH'ler olacak her zaman.
Devam edecek.
Evet.
Çünkü burada bir emek var.
İnşallah.
Bir seneden beri hazırlanmış bir emek var. Talep de var.
Değil mi?
Yani şu an benim fuarıma katılan yaklaşık 15 firma ilk yıldan beri katılan firmalar. Bu firmalar şayet burada başarılı olmasa, herhangi bir ticari ilişkiye girmese, bir getirisi olmasa niye 5 yıldan beri fuarıma katılıyorlar?
Yani.
Sonuçta Nar Tekstil olsun, Uğurlar olsun, Evliya olsun, CMS Bağısı olsun. Yeni firmalarımız var. Mesela Ilsan İplik geldi. Malatya'dan var, Adana'dan var, Kahramanmaraş'tan var, Bursa'dan, İzmir'den katılımcılar var.
Evet. Ona da değindim ben açılış konuşmamda. Biz bir önceki yıl mesela Türkiye'nin her yerinden geldik diye konuşmama devam etmiştim ama bu yıl artık bunu demiyoruz, dünyanın her yerinden buradayız demiştim.
Dünyanın her yerinde.
Konsept değişikliğimiz de sektörle alakalı, maliyetleri de düşürme açısından, çünkü ciddi rakamlara ulaşıyordu özel dekorasyonlar.
Ama hoş olmuş. En azından daha şeffaf, herkesin birbirini görebildiği daha samimi bir ortam oluşturmuş.
Evet, evet, gayet memnun katılımcılarımız da bu konseptten.
Hı hı.
Evet.
Çünkü fuar sektöründe artık özel dekorasyon yapmak alan kirasından daha yüksek hale gelmiş oluyor. Bu şekilde yapan herkes aynı standarta gelmiş oluyor. Kimisi çift katlı istiyordu. Bunlar çok büyük maliyetler şu an. Şu an günümüzde. En azından bu şekilde olduğu zaman daha rahat bir hale gelmiş oluyor.
Daha cazip kılıyor.
Daha cazip oluyor. Baktığınız zaman herkes birbirini görmüş olabiliyor. Bu şekilde fuar
Firmalar da memnun.
Evet.
Peki bugün ikinci gün.
memnunlar bunlardan.
Tabii fuarların ilk günleri biraz sakin geçer.
Evet, protokol telaşımız da oluyor.
Tüm dünyada bu böyledir.
Bugün işte saat 2'den
Bugün itibariyle nasıl gördünüz?
Ziyaret kısmında sıra oluşmuş. Az önce dışarı çıktım ben Ümit Bey. Otopark kısmı dolu. Ön taraf, araçlar yan tarafa park etmeye başlamış.
Harika.
Evet.
Sizin yüzünüz gülüyor.
otopark.
Denizli firmalar, Türkiye'nin dört bir yanından gelen firmalar, hatta Uzak Doğu'dan, Çin'den gelen firmalar Onların mutluluğu zaten yeterli.
Evet. Kesinlikle.
Bir tekstil kenti Denizli.
Güney Kore
Orayla röportaj yapabildiniz mi Ümit Bey? Çin firmalarıyla görüşebildiniz mi?
Çin firmalarıyla da görüştük.
Ben alanda değilim.
Onlar da çok memnunlar ve önümüzdeki sene katılacaklarını söylüyorlar.
Süper.
Bağlantılar yaptıklarını söylüyorlar. Aslında işte çok az insan var gibi görüyoruz ama demek ki nitelikli bir
Ticaret dönüyor. Süper.
şu firmamız Güney Kore firması Priora, dünya çapında bir firmamızdır aynı şekilde.
ticaret yapılıyor.
O firmamız da sonuçta yıllardan beri bizim fuarımıza katılıyor ve burada bir ticaret işlemi var. Kendisi Erol Bey Triotex'ten yıllardan beri Denizli piyasasında ipliğini veriyor ve bu her yılda katılıyor.
Evet. Sene 6.
Seneye inşallah.
PİKTECH'te herhalde yeni
6. PİKTECH. Yine
Daha güçlü.
projelerle daha güçlü bir
beraberiz. Yine
Daha güçlü
şekilde
beraberiz.
buradayız.
Yine beraber olacağız. Daha güçlü geleceğiz. Tabii bizim de
belki uluslararası boyutu biraz daha geliştirerek.
eksiklerimiz vardır.
Genişletilebilir. Evet.
Muhakkak herkesin eksiği vardır. Bizim de eksikler. Onları bir daha gözden geçireceğiz. Daha
Toplantı sonrası katılımcılarımızla istişare ediyoruz.
Tabii eksiklikleri görmek isterseniz görürsünüz ama iyi şeylere bakmak lazım.
biz
Özellikle de böyle sıkıntılı dönemlerde biraz iyi
tam bir
Kesinlikle.
gözle bakabilmek lazım.
kriz ortamı var ama biz yine fuarımızı açamadık.
Denizli'ye de destek olan bir fuar olduğunu ben şahsen düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki yıl görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.